Üroloji uzmanı operatör doktor Sayın Murad Çeltik'le beraberiz. Bu arada Murat değil, Murat değil mi hocam?
Evet, D harfiyle.
D ile bitiyor. Bu önemli bir ayrıntı bence, e, güzel de bir isim oluyor. Hocam e, ergenlikte cinsellik nasıl yaşanmalı ve nasıl takip edilmeli? Anne baba tarafından nasıl takip edilmeli?
Ya tabii cinsellik hayatımızda çok önemli yer edinen bir konu. Yani hayatımız boyunca her zaman olacak. E, kapalı bir toplum olduğumuz için Türkiye cinsellik bir tabu olarak görüyoruz ve her zaman kısıtlamalar, gizli gizli konuşmalar şeklinde oluyor. Günümüzdeki teknolojiler sayesinde gençler işte sosyal medyadan, YouTube kanallarından veya işte Google'dan çeşitli bilgiler edinerek kendi kendilerine bu konularla ilgili bilgileniyorlar. Veya işte benim gibi üroloji veya işte farklı branşlarda cinsellikle ilgilenen hekimlerin yaptığı videolardan da bilgiler edinerek bu konuyla ilgili bilgilenmeye çalışıyorlar. Sonuçta cinsellik ergenlikle beraber başlayan bir olay. Kişi kendisinde, gençler kendilerindeki farklılıkla beraber araştırmaya başlıyorlar. Ne yapmak lazım? Tabii ki ben öncelikle erkeklerle ilgili genel olarak bilgi verebilirim. Ee, kadınları, kızları içeren bazı önerilerde yine bulunacağım tabii ki. Cinsellikte kaçınılması gerekenler var. Özellikle hastalıklardan korunmak var. Veya işte mastürbasyon yapmalı mı, yapmamalı mı? Anne babalar ne yapmalı? Ya sonuçta bu yaşanacak bir şey. Bunlarda kısıtlama yapmamak lazım. Önemli olan burada gencin aslında kendine zarar vermemesi. E nedir? Sağlıklı bir şekilde yapması lazım. Bunun da içinde profesyonel, e, bu konuda uzman doktorların videolarını izleyerek bu konuyla ilgili yapması e, en uygun olacak. Nedir? Mastürbasyon. Mastürbasyon vazgeçilmez bir şey. Cinsel hayat çünkü ergenliğin başından itibaren işte on iki on üç yaşından itibaren başlar. Hiçbir anne baba şunu düşünmemeli. Ha, herkes yapar ama benim çocuğum yapmaz. Böyle bir şey yok. Her çocuk veya her insan bununla mutlaka e, iştirak halinde olacaktır. Cinsellik hayatımızın vazgeçilmez bir gerçeğidir. Çocuk olması için veya mutlu bir evlilik, sağlıklı bir hayat için cinsellik vazgeçilmez bir gerçektir. Bu sebeple de gençlik yaşlarından, gençlikten itibaren on iki, on üç, bazen on dört, on beş ilk başlangıç olarak mastürbasyonlarla başlar bu uygulamalar. Gençler kendi kendilerine video izleyerek mastürbasyonlar yapabilirler. Burada velilere düşürecek şeyler, eğer baba oğluyla rahatça konuşabiliyorsa bunu anlatmalı veya işte yönlendirip videolardan izlemesi için yönlendirmeli. Banyoda özellikle e, anne babalarda bunu görüyoruz. Banyodayken yapıyorsun, ne yapıyorsun, niye çıkmadın? Bu tür sıkıştırmalar yapmamalılar. Çocuğun kendine ait odası varsa kontrolsüz girmeler yapmamalılar. Çünkü mutlaka kendini keşfetmeye başlayacaktır. Cinsel organına dokunacaktır veya işte boşalma bile olabilecektir. Yaklaşımlarımız daha yumuşak olmalı.
E, genci sıkıştıracak, e, rahatsız edecek e, yönde olmamalı. Tam tersine aslında kendisine veya işte cinsel organa zarar vermeyecek şekilde bildiğiniz kadarıyla yönlendirmek veya hastalıklara karşı başkalarıyla cinsel birliktelik olacaksa bile korunmaya dikkat etmesi veya işte hastalıklara karşı prezervatif kullanması gerektiği konusunda yönlendirmek gerekir. Kafasından her bütün anne babaların şunu unutması, atması lazım. Benim oğlum hiçbir şekilde veya kızım yapmaz. Böyle bir şey söz konusu değil. Herkes veya evlendiğinde de bu işle haşır neşir olacak. O yüzden konuşabiliyorsa anneler kızlarını bilgilendirmeli, babalar oğullarını bu konuda bilgilendirmeliler. Ee, ben kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Mastürbasyon. Mastürbasyonun zararı yoktur. Gençler yapacaklardır. Gençler dinliyorsa eğer onlara da söyleyeceğim olay. Temel olarak mastürbasyonda cinsel ilişkiyi taklit eden, penisi zorlamayıcı hareket, zorlamayan hareketler yapmak lazım. Nedir? Vajina içi ıslaktır. Mastürbasyonlarda da bunu taklit eden krem, işte bebek yağı veya masaj yağı kullanarak mastürbasyon yapılması gerekir. Bir yere sürtünerek, bir yere yüzüstü yatarak yapılan mastürbasyonlar penise zarar verir. Veya penisi eğmek, bükmek, çıtlatmak. Nasıl ki elimizi bazen çıtlatırız. Ben birçok e, bazı hastalarda gördüm. Penisi çıtlatanlar var. Bunlar tamamen penise zarar veren uygulamalardır ve sonrasında kalıcı sorunlar oluşur. O yüzden cinsel organı bir kristal gibi düşünüp kibar davranarak e, rahatlayıcı uygulamalar, mastürbasyon dediğimiz uygulamalar yapılabilir. Anne babalar çocukları rahat bırakmalılar. Banyodayken bir an önce çıkmadın, niye çıkmadın dememeliler, sıkıştırmamalılar. Odalarına kontrolsüz haber vermeden girmemeliler. Konuşmak için bilgilendirme amaçlı yüz yüze veya işte baba oğluyla bu konuları biraz biraz anlatmaya çalışmalı. Cinsel birliktelik olacaksa eğer bir şekilde, çünkü bunu da bilemeyiz. Bazıları on beşinde yaşar, bazısı on sekizinde, mutlaka e, prezervatif kullanması gerektiğini, ne kadar tanırsa tanısın kız arkadaşını veya bayanı, e, cinsel yolla bulaşan hastalık olabileceğini her zaman söylemek lazım. Bir de anne babalara söyleyeceğim, e, dünyada artık bu cinsel yolla bulaşan hastalıklardan tehlikeli olan H P V denen bir hastalık var. Türkiye'de bunun aşısı aşı programına girmedi, H P V aşısı. Fakat bilinçli aileler bu H P V aşısını yaptırabiliyorlar ve bu sayede bu hastalığa karşı cinsel hayat başladıktan sonra koruma sağlanabiliyor. Özellikle bu H P V bayanlarda rahim ağzı kanseri yapabiliyor. Erkeklerde e, penis kanseri çok yok gibi, Türkiye'de sünnetli olduğu için, ama bayanları da korunmak için hem erkekleri hem de bayanların H P V aşısının olması işte genelde on dört on beş yaşından sonra öneriliyor. En geç yirmi yedi deniyor ama cinsel hayat veya yakınlaşma olmadan bu aşıyı da yaptırmaları e, sağlıklı olacaktır.
E, cinsellikle ilgili ilk başta açıkçası söyleyebileceğim bunlar. Cinsellik kısıtlanamaz, sınırlanamaz, hayat boyu olacak şeydir. O yüzden bir de korkutmalardan genelde e, kaçmak lazım. Ben mesela e, bize gelmese bile sonuçta e, bayan hastalarda çok vajinismusu görüyoruz. Türkiye'de vajinismus dediğimiz rahatsızlık çok. Bu aslında benim gözlemlediğim biraz hipnozdan kaynaklanıyor. Şimdi biz kapalı bir toplum olduğumuz için şöyle bir algılama var. Anne baba kızına diyor ki aman kızım dikkat et. İşte e, kaba tabirle kıçını başını ellerler. Çok fazla şey yapma. Şimdi bu bir hipnoz olarak kızın kafasına yerleşiyor ve gerçekten hayatı boyunca kendini koruyor, kolluyor, dikkat ediyor. Fakat bu hipnoza evlendiğin zaman kocanla her şeyi yaşamalısın, cinsel hayatın çok önemlidir. Bu tür telkinler, anne babanın veya ablanın vereceği telkinler ilerleyen hayatta kızın bu tür bir rahatsızlıkla karşılaşmasını belli oranda azaltacaktır. Bir diğer şey mesela vajinismus'ta kadın doğumcular bu konuyla ilgili bilgilendirir ama yine de ben yer etmek istiyorum. Bazı bayanlar evlendikten sonra o ilk gecede çok ciddi işte ağrılar duyduğunu, şiddetli kanama olduğunu, bunu ballandıra ballandıra çevresindekilere anlatırken küçük yaşta ergenlik döneminde bazı kızlar bunu duyuyor ve bu korku bilinçaltına yerleşiyor. Evlendiğimde bende de bu olacak, kanayacak, çok kötü olacak ve bu korkuyla evlendiği zaman ilk gece sıkıntılı geçiyor. Hatta o vajinismus dediğimiz olay oluyor. Aylarca, yıllarca cinsel birliktelik sağlayamayabiliyor. Bu sebeple büyükler, işte ablaları, anneleri kızlarını daha rahatlatıcı, telkin edici konuşmalar yaparak bu olayı daha kafalarında büyütmelerini engellemeleri de cinsel hayatlarının daha sağlıklı olması açısından faydalı olacağını düşünüyorum.
Peki hocam, e, anne baba cinsel gelişimi nasıl takip etmeli fiziksel olarak? Yani testislerin inmesi veya e, penisteki gelişim.
Şimdi cinsel organların kontrolü zaten ergenliğe girdikten sonra çok çocukla içli dışlı olmamak lazım ama küçük yaştan itibaren çocuk doktoruna kontrole gidiyorsa yumurtalıkları yerinde mi bakılması lazım. Normalde bazen yumurtalıklar doğduğunda yerinde olmayabiliyor. Eğer böyle bir durum varsa en kısa zamanda, yani daha bir iki yaşında bile hemen doktora başvurup çocuk doktoruna, üroloji doktoruna o gerekli müdahaleler yapılması gerekiyor. Sonuçta ergenlikten sonra çok fazla çocukla haşır neşir olmamak lazım. Yani işte annenin, babanın, çocuğun gel bir testislerine bakalım, bir penisine bakalım. İşte on iki on üç yaşından sonra çocuk da zaten uzak durur. O kadar yakın olmak zaten iyi bir şey değil. Çocuk kendi kendine zaten onu takip eder. Ama işte sakalı çıkmıyor veya işte e, Bir sıkıntı duyuyor. Eğer çocukla, erkekle baba samimi ise o zaten sıkıntılarını söyleyecektir. Ondan sonra da e, doktora götürülür. Ona göre bir değerlendirme yapılır ama işte on yedi on sekiz yaşına kadar bir sakal yoksa, işte koltuk altında kıllanma yoksa o zaman bir değerlendirme açısından bir doktora gidilebilir. Endokrin veya üroloji doktoruna gidilebilir. Fakat bir cinsel organını aç bakalım şey oluyor mu olmuyor mu, onu tabii ki çocukla açık açık konuşmak biraz sıkıntılı. Ama çocuğa biraz samimi davranıldığı zaman o zaten belki babasına sıkıntısını açacaktır. Bu sayede de doktora gidilerek bununla ilgili çözüm bulunabilir. Burada temel anne babaların yaklaşımı bu konuyla ilgili çok sert olmamalı, daha ılımlı olmalı. Destekleyici tarzda olduğu zaman çocuk zaten o kendini açacaktır. Bir sıkıntı varsa o da bir şekilde sorun ortadan kalkacaktır.
Yani çocuk gelişiminde e, cinsellik önemli bir viraj, çok dikkat edilmesi gereken bir nokta.
Evet, yani ne korkutmak lazım ne kısıtlama yapmak lazım. Bunu yapma, şunu yapma, bunu yapma şeklinden ziyade kendini koruyucu, tedbirleri alıcı uygulamalar yapmak lazım. Ee, ama işte hastalıklara karşı dikkat etmesini e, salık veya öneride bulunmak lazım. Dikkatli davranmasını belirtmek lazım.
Teşekkür ederiz hocam.